Bak. Bir Allah aşkına fotoğraf çeker misin şunu? Bak bunların hepsi hacıdır ha. Ve bütün dünyadan çeşitli Hristiyanlar geliyorlar ve burada Papa tarafından kabul ediliyorlar. Burada Kanada konsolosluğu var. Malezya var. Hepsi okunmuş. Papa okumuş bu suları. 5 euroya suyu çakıyor herif. Ve Papa, bak öğrenci bunları, papaz olacaklar bak. Genç daha çocuklar bunlar. Zor işleri bunun. Papa olana kadar. Oo. Orada ne o? Arnavutluk var. Çin var. Arjantin var. Azerbaycan var. Bak yani Vatikan başkonsolosu ama Vatikan'da değil. Niye? Vatikan'da yer yok ki. Nerede başkonsolosluk açacak adam? Suların hepsi içilir ve soğuk sudur. Hepsi okunmuş. Papa okumuş bu suları. Şaka yapıyorum ha, inanmayın tabii. Süper.